Merhaba aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Evet, Nisan iki bin yirmi üç burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Güneş bu ay dokuzuncu evinizi hareketlendirecek. O da ilginizi biraz daha böyle uzak yerlere çekecektir. Macera, e, duygunuz biraz da, biraz daha aktifleşecektir. Yani seyahat özlemleriniz bol olacak. E, bol bol yolculuk yap, yapabili-, yapabilirsiniz. Yapmasanız da ileriki bir, e, belki de seyahati planlayacağınız ay Nisan olacaktır. Bunun dışında başka bir dili öğrenmek ve bilgilerinizi derinleştirmek için de iyi bir dönem. Uzun mesafeli ya da uluslararası seyahat potansiyelleri de var. Yani yurt dışı iş yapabileceğiniz bir ay ya da bir işe, yani bu tarz bir işe başlayacağınız bir ay olabilir. Ee, şimdi Güneş'in dokuzuncu evinizdeki hareket aynı zamanda ruhani çalışmaları da ifade eder. Biraz daha böyle ilham ve iyimserlik genellikle bu geçişe de eşlik edeceği için içinizden böyle gelen harika fikirler ya da içgörüler için belki de bir not defteri hazırlamak, e, bundan da biraz daha faydalanmanıza, e, yarayacaktır. Öğrenme arzusu yine bu ay çok güçlü. E, yeni eğitimlere katılabilirsiniz, yeni bilgiler alabilirsiniz, yeni derslere katılabilirsiniz. Bu mesleki anlamda da olabilir, kişisel gelişim ya da hobi anlamında da olabilir. Sezgileriniz çok güçlü olacaktır bu ay. Belki bunları biraz daha mantığa tercih edebilirsiniz, e, ve iyi de yaparsınız, onu söyleyeyim. Yazma, yayınlama, topluluk önünde konuşma projeleri de yine, e, çok destekli olacak Nisan'da. Öğretmeye olan bu merak aynı zamanda, yani öğrenmeye olan bu merak aynı zamanda öğretmeye de, e, meyilli. Yani belki bir gruba ders verebilirsiniz, bir konferans, bir kürsü konuşmacısı olabilirsiniz, bir topluluğun önünde bir sunum yapıyor olabilirsiniz, e, Nisan ayında. Yine bu ay sizin için vurgulanan bu dokuzuncu ev çok büyük sorular sormak ve bunlara çözümler bulmakla da ilgili olacak. Ee, şimdi Şubat iki bin yirmi üçten yedi Nisan iki bin yirmi üçe kadar artık aylardır yavaş ilerleyen her şeyin, e, büyük bir ivme kazanacağını söylemiştim daha önceden. yedi Nisan'dan sonra da Merkür Retrosu'nun, e, etkilerini artık yaşayacağız. Şimdi burada planlarda değişiklikler, program değişiklikleri, belirsizlik, kafa karışıklığı, kontrolden çıkan cihazlar, araçlar, e, ileriyi planlamanın önünde engeller, yanlış iletişim ve geçmiş olaylar ve insanlara odaklanma gibi bir takım, e, gündemler olacak herkes için. Yarım kalan işleri halletmek, yarattığınız işten keyif almak, emeklerinizin meyvesinin tadını çıkarmak, genellikle sık sık bağlantı kuramadığınız insanlarla eğlenceli bir takım bağlantılar kurmayı da ifade edecektir ama bu etki aynı zamanda. Şimdi tutulma mevsimi artık Nisan-Mayıs aylarında, e, Boğa, Akrep ve Koç terazi olarak başlayacak. E, burada biraz Koç enerjisi de var bu ay. E, ne ifade ediyor tabii Koç enerjisi bizim için? İlham, motivasyon, ivme, heyecan, şevk, hırs. E, ama, e, kötü anlamda da saldırganlık, tartışmalar, pervasızlık, dürtüsellik ve sabırsızlıkta bir artış olacak. Şimdi boğa etkisi var Allah'tan, e, ayın sonlarına doğru. Bu biraz daha bu kötü olan şeyleri törpüleyecektir. Çünkü boğa daha aklı başındadır, pratiktir, tedbirlidir ve disiplinlidir. Yine Mars yedi aydır İkizler Burcu'ndaydı, Yengeç'e geçti demiştim.
Burada gündem yine ne olacak? Ev, aile, konut, emlak işi, taşınma gibi temalar olacak. Ee, şimdi burada Koç mevsimi biraz daha risk almayı ifade edecek sizler için. Risk alırsanız da ödüllendirecek sizi, onu da söyleyeyim. Kendinizi daha iyimser hissedeceksiniz. Geleceğin neler getirdiğini belki merak ediyorsunuz. Bu bağlamda dediğim gibi daha önce de bir seyahate çıkmak ya da gelecekteki seyahati planlamak için e, güzel e, bir takım fırsatlar bulacaksınız. Boğa enerjisi e, başladığında da tüm dikkatler üzerinizde. E, hayattaki başlıca hedefleriniz e, ve kariyeriniz e, sizin de gündeminizde olacak. Şimdi hak edilmiş bazı e, takdirler belki size gelecek e, bu ay. üç Nisan'da Merkür'ün Boğa burcuna girmesiyle iş ve aileye ile ilgili bazı haberler gelecektir. Olası bir kariyer fırsatı gündeminize gelebilir. Bu ayın sonlarında Merkür Retrosu sırasında muhtemelen tekrar ele alabilirsiniz bunu. Yani ayın başında gelen bu teklifi ayın sonunda değerlendirip belki de karara varacaksınız sevgili aslanlar. Şimdi Terazi burcunda Dolunay beş Nisan'da gökyüzünü aydınlatacak. Bu da sizin için kendinizi ifade etmeye, kardeşlere ve yeni bir beceri öğrenmeye odaklanmanızı sağlayacaktır. Önemli konuşmalar olabilir, bir takım şaşırtıcı bilgiler öğrenebilirsiniz. Belki bir podcast ya da bir parça yazı aracılığıyla e, hani böyle istemsiz olarak e, halkla paylaşıyor bulabilirsiniz kendinizi bu arada. Dikkatsizlik de olabilir, aklınızda olsun. E, ona da dikkat edin yani. E, paylaşımlarınızı başka okumasını istemediğiniz ya da gitmesini istemediğiniz insanlara da iletebilirsiniz. yedi Nisan'da Boğa burcundaki Venüs, Balık burcundaki Neptün'le birleşiyor. Bu da bir miktar destekleneceğinizi ifade eder. Bugün etkileşimlerinize daha uyum ve destek olacaktır. Havada bir takım böyle romantik fırsatlar ya da yaratıcılık e, olabilir. Ondan yararlanabilirsiniz. E, on Nisan'da Venüs İkizler Burcu'na girerken aşk diliniz biraz değişecek. Arkadaşlarla vakit geçirmek tatmin edici hissettirebilir sizleri. Ve sosyalleşmek için gerçekten can attığınız bir dönem olacak artık on Nisan itibariyle. Özellikle bekarsanız arkadaşlarınız aracılığıyla veya bir flört sitesi ya da uygulamasıyla yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Ee, şimdi Koç burcundaki Güneş, Koç burcundaki Jüpiter ile yine on bir Nisan'da buluşacak. Bu da çok umut verici ve çok heyecanlı bir takım sohbetleri gündeminize taşıyacak aslanlar. Kesinlikle reddedemeyeceğiniz bir teklifi bugün alıyor, alıyor olabilirsiniz. Dolayısıyla çok iyimser olacaksınız, onu net söyleyeyim yani, değerlendirin bunu. on dört Nisan'da yine İkizler Burcu'ndaki Venüs, Balık Burcu'ndaki Satürn'e böyle biraz bir kötü bir açı yapacak. E, o da sosyal çevrenizde e, size çok itici gelen biri bir iyilik isteyebilir mesela. Arkadaşlıklar veya topluluk içinde sınırlar yine belirlemeniz gerekebilir. Hayır demekten korkmadığınız bir gün olması gerekiyor bugünün özellikle, onu da belirteyim. on dokuz Nisan'da yine Koç burcundaki yeni ay güneş tutulması haritanızın sizin seyahat, maneviyat, yayıncılık ve eğitimle ilgili sektöründe olacak. Bu da ikinci bir yeni ay zaten getirecek. Şimdi yeni bir eğitim yoluna giriyor olabilirsiniz. Bazı fikirlerinizi paylaşıyor olabilirsiniz.
Ee, Güneş yine yirmi Nisan'da Boğa burcuna giriyor. Bu da sizin odağınızı kariyerinize ve toplumdaki itibarınıza biraz daha çekecek. Ee, bu boğa enerjisi öncekinden daha fazla ilgili ve dikkatli yapacak sizleri. Hedeflerinizden bazıları nihayet belki de tezahür etmeye başlayacak. Yani gerçekten kendinizi takdir edeceğiniz bir takım e, dönüşler al- almaya başlayacaksınız. E, şimdi kişisel ve profesyonel olarak ne kadar ilerlediğinizi ve uğruna çalıştığınız her şeyi kutlama zamanı belki de. Boğa burcundaki Güneş aynı e, gün yine Kova burcundaki Plüton'la e, biraz daha böyle neye neden olacak karşılaşması bunların? Güç mücadelelerine e, neden olacak. İlk başta çok aktifmişsiniz gibi hissedebilirsiniz ama e, sonradan böyle biraz e, o sizi yorabilir. E, burada kamuoyunda belki gündemde yani popülariteniz biraz daha artabilir yine bu dönemde. Çok ilgi görüyor olabilirsiniz ama kıskançlık, e, fesatlık, işte ayak oyunları da bununla beraber gelebilir. Ona dikkat edin derim. yirmi bir Nisan'da biraz daha böyle yavaşlamak isteyeceksiniz. E, çünkü Merkür zaten Boğa burcuna geri gidecek. Burada kariyerinizde ve kamusal yaşamınızda ortaya çıkan yeni bir takım girişimler veya olaylar ne olursa olsun e, bunu biraz daha böyle yavaştan ağırdan almanızı ifade edecek. E, çok fazla böyle her şeye yetişmek için kendinize baskı yapmamanız gereken bir dönem. Bunun yerine herhangi bir aksilik ya da gecikmenin sonuçta iyi bir şekilde sonuçlanacağına güvenin. Yani bu iş böyle biraz ağırdan gidiyor ama ya bunun sonucu nasıl olsa iyi olur. Ben olması gerektiği gibi oluyor, korkma gibi. Ee, şimdi ay sona ererken de yirmi dokuz Nisan'da Yengeç'teki Yengeç burcundaki Mars, Boğa burcundaki Uranüs'le buluşuyor. O da belki de bir rüyayı gerçekleştirmeye hazır yapacak sizi. Ee, hazır hissetmenize neden olacak yani. Kendinizin gizli bir tarafını insanlarla belki paylaşacaksınız ve başkalarına da böyle hiç görmedikleri bir yönünüzü göstereceksiniz. Ee, ve yine ayın bu son artık önemli e, enerjisinde de sezgileriniz kariyer meselelerinde size çok iyi hizmet edecek. Yani kariyer için ayın sonunda özellikle mantığınızı değil sezgilerinizi dinlemenizi öneririm sevgili aslanlar. Evet, Nisan ayı burç yorumlarımız bu kadar. Mayıs'ta yine görüşeceğiz ama ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğeniyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.